Ana haberin sonuna yaklaşırken bir ödül haberimiz var. Türkiye'de yaklaşık üç milyon işitme engelli yaşıyor. En büyük sorunları ise şüphesiz iletişimsizlik. Bugün onların dertlerini anlatan anlamlı bir etkinlik vardı ve N T V işitme engellilerle ilgili yaptığı yayınlar hasebiyle ödüle layık görüldü.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına.
Türkiye'de yaklaşık üç milyon işitme engelli var. Ünlü isimler onlar için kamera karşısına geçti, memleketimi söyledi.
Ararsan koş Mevlana'ya.
Türkiye Sağırlar Milli Federasyonu, İstanbul Maltepe Belediye Başkanı Ali Kılıç'ın desteğiyle işitme engellilerin sorunlarına dikkat çekmek için etkinlik düzenledi. Günlük hayatta nelerle karşılaştıklarını oyunla anlattı.
Beyefendi ben sizi anlamıyorum ki.
Bankada, bakkalda, gitmiş olduğumuz birçok kurumda, kuruluşta işitme engelli olmamızın getirdiği iletişimsizlik var. Bunun işaret dilini bilmemelerinden kaynaklanan sıkıntılarımız var. Okullarımızda, bizim eğitim aldığımız kurumlarda işaret dili bilmeyen öğretmenler var. Dolayısıyla eğitimlerimizi de bu şekilde sağlıklı bir şekilde alamıyoruz. Sorun şurada başlıyor. Talimatların verilmiş olduğu kurum ve kuruluşlardaki bürokrasi o kadar ağır işliyor, o kadar engel oluyor ki çözüme. Bu hem zaman kaybına hem de o zaman kaybından insanların verdikleri bıkkınlıktan dolayı vazgeçmelere sebep oluyor.
N T V on dokuz bültenini Rıdvan Dilmen ve Güntekin Onay'ın sunduğu yüzde yüz futbol programını işaret dili tercümanıyla birlikte yapıyor. İşte bu nedenle ödüle layık görüldü. Ödülü işaret diliyle teşekkür eden N T V muhabiri Yağız Şenkal aldı. Kral T V'de ödül alan kuruluşlardandı.